Merhaba arkadaşlar, Teknik Dünya kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitimimizde katı modelin sac levhaya çevrilmesini göreceğiz ve sac levha komutlarının ne işe yaradığını birebir incelemeye çalışacağız. Bu benim daha önceden çizdiğim alelade bir katı model. Şuradan ölçülerini gösterebiliriz. İşte 350'ye 100 milim dikdörtgenden çizilmiş, alelade kesilmiş bir katı model. Şimdi öncelikle şu yukarıdaki araç çubuklarımızda sac levha sekmesine bakıyoruz. Bakın ben sizinle beraber bir daha açmak için sac levha sekmesini kapatmıştım. Şimdi herhangi bir yerde sağ tıklayıp sac levhayı aktif hale getiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi birinci olarak yapacağımız şu, bu katı modeli sac levhaya çevirmek için sac levhaya dönüştür butonuna basıyoruz ve önümüze bazı seçenekler geliyor. Şimdi sırayla bu seçenekleri inceleyeceğiz. Sac levha parametreleri diyor. Bu parametrelerde şurada sabit tutmak istediğimiz yüzü seçeceğiz. Ben burayı seçiyorum. Şurası sac modelimizin kalınlığı. Bunu işte isterseniz 2 milim, isterseniz 5 milim yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi değişiyor. Ben yine 2 milimde bırakacağım bunu. Kalınlığı ters çevir derseniz et payını modelin dışına doğru ya da içine doğru. Bu seçenek size kalmış, fark etmez. Gövdeyi tut da bu modeli, katı modeli sac levhaya çevirdiğimizde elimizde artık bir katı modelimiz kalmıyor. Eğer bu gövdeyi tut sekmesine tıklarsak bu katı model kaybolmuyor. Bu da sizin seçeneğinize kalmış. Bunu da kaldırdım ben. Bu radyusumuz genelde saç kalınlığının yarısı kadar yazarız ama fark etmez. 2 milim de yazabilirsiniz buraya. Şimdi büküm kenarlarını tek tek nereden bükülmek istediğini göreceğiz. Ben seçiyorum tek tek. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi gördüğünüz gibi şuralara pembe, buralarda mor. Bu morlar bizim ayrım kenarlarımızı, ayrım kenarlarını gösteriyor. Yani buradan bu katı model yırtılacak. Bunu gösteriyor. Daha sonra aşağı doğru iniyoruz. Burada köşelerin nasıl yapılmasını istediğimizi soruyor bize. İşte alın alına ya da bir taraf diğer tarafın üstüne binecek ya da tam tersi alttan bindirme dediğimiz. K faktörümüz Axis şimdilik 0.50 olarak kalsın. Fakat K faktörü önemli bir faktör. Farklı sac kalınlıklarına göre K faktörü değişmekte. Bu neyle ilgili? Bu kesimi yaptıktan sonra lazerde ya da punch'ta fark etmez. Kesimi yaptıktan sonra bükümümüzün istediğimiz ebatlarda çıkmasını sağlar. Yani bir nevi bükümde sacın uzaması vesaire ilgilidir. Şurada yırtılma, otomatik yırtılmayı göreceksiniz. Şimdi şu anda göremiyorsunuz ama sac levhayı çevirdiğimde o yırtılmanın daha net olarak göreceksiniz yırtılmanın ne demek olduğunu. Ben tamam diyorum buna. Sac levhaya döndü farkındaysanız. Şimdi diyorum ki düzleştir. Bir tarafta kanadın biri bu şekilde. Bakın dikdörtgen olarak seçtiğim için yırtılmasını burada görüyorsunuz. Şimdi aynı yırtılmayı şuradan düzenleyle girip dairesel seçeceğim. Bakın gördünüz mü nasıl değişiyor? Ya da yırtık. Ben daha çok genelde dairesel olarak seçiyorum. Dairesel bükümlerde bize daha kolaylık sağlıyor. Katı modelimizi bu şekilde saca çevirdik. Yani şu var mesela şuradaki büküm farkındaysanız asimetrik bir görüntü oldu. Şimdi onu şu ortadan bükmek için ne yapacağız? Tekrar katıya dönüştüre düzenliğe giriyoruz. Şurada ayrım çizgileri var gördüğünüz gibi. Bu ayrım çizgilerini şuradaki çizgiyi seçiyoruz. Ve tamam diyoruz. Aa pardon, bükümü seçmedim. Yarım çıkacak. Evet, yarısı çıktı gördüğünüz gibi. Tekrar giriyorum. Ayrım çizgilerini seçmiştim. Şurada büküme tıklayıp buradaki bükümü de seçiyorum. Ve tamam diyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda simetrik bir görüntü oldu. Düzleştiriyorum. Bu şekilde bükümü de daha kolaylaştırmış olursunuz. Bugünkü eğitimimizde katı modelden sac levhaya dönmeyi gördük ve bazı özelliklerini gördük. Bir sonraki eğitimlerimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.